Aleyna Ölmez tam 248 saatin ardından enkaz altından çıkarılmıştı, kurtarılmıştı ve Sağlık Bakanlığı'na ait ambulans uçakla Ankara'ya Cebeci Hastanesi'ne getirilmişti. Aleyna'nın ilk günlerden beri sağlık durumu yakından takip ediliyor biliyorsunuz. Bugün de Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar Aleyna'yı yine ziyaret etti ve sağlık durumunun daha da iyiye gittiğini söyledi. Aslında hatırlayacaksınız, Aleyna pelvis kemiğinden bir ameliyat olmuştu, bir ameliyat geçirmişti ve doktorlar da kısa süre içerisinde yürümesini beklediklerini belirtmişti. Bugün de Necdet Ünüvar bu açıklamaların devamını getirdi ve Aleyna'nın sağlık durumunun daha da iyiye gittiğini söyledi. Akşam itibariyle ağızdan beslenmeye başladığını belirtti ve sağlık durumunun her geçen gün daha da iyiye gitmesini umduklarını ifade etti. Tabii Necdet Ünüvar'ın yanında aynı zamanda Cebeci Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Tanıl Kendirli de vardı. Yaklaşık 30 saatin geçtiğini söyledi Tanıl Kendirli Aleyna'nın hastaneye getirilişinden beri ve akşam itibariyle ağızdan beslenmeye başladığını, sabah da Aleyna'yı gördüklerini ifade etti. Tabii Necdet Ünüvar da Aleyna'nın sabah yanlarına gittiğinde kahvaltısını yapmış bir şekilde onları karşıladığını söyledi. Televizyon izlediğini ve durumunun da gayet iyi olduğunu belirtti.